Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim, sağ olun. Bu videoyu 5. çekişim. Sıkıldım artık aynı videoyu çekmekten. Normalde burada 3 maç atmıştık. Birine yenildik, videoyu sildim yanlışlıkla. Neyse, hadi girelim ya. Saat kaç oldu? 12:16. Benim uyuma saatim de geçti. Bekleyin, ben geleceğim. Şu rakibi bulsun. Şükürler olsun buldu ya. Joç geldi. Hoş geldi. Yaşlı cadı. Çok çok kötü oldu bu. Çok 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 kötü oldu bu. Bir sürü şey kartımız var. Ayrıyetten buraya doğru at, adamsın sen. Çok iksir harcadı. Ben de çok iksir harcadım. Ama ben kârda olduğumu düşünüyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Vurun aslanlarım. Oy. Oy. Ne güzel vuruyorlar. Oy oy oy. Aldık mı oraya? Aldık tabi oğlum. <laughs> Alamadık ama olsun. Hiç sorun yok. Bir daha vurmasın o. Şöyle bir hamle. Lan iki canı kaldı, şaka gibi. <laughs> Çok yoruldum ya. Çok uykum geldi ben. Bıraksam mı bu işleri? Neyse, ona Valkür atmayacağım ya. Onu. Bak daha mantıklı oldu, gördün mü? Valkür'ü ona atsaydım Valkür orada ne olacaktı? Patates olacaktı. Cadıyı şey yapamayacaktım. Ah sırtım. Sırtım da çok ağrıyor. Bu okul sıraları var ya. Yani sırf öğrencileri kambur etmek için yapılmış ya. Vallahi bak. Uf. Sınıfın yarısı zaten kambur oturuyor. Onları gördükçe ben de kambur oluyorum. Neyse, niye sallıyorsam oğlum sınıftakilere. Allah Allah. Top musun sen? Kankam ne yapıyorsun sen ya? Belli zaten orayı tutacağım benim. Valkür'ü boşalttık ama olsun. Evet tamam, o da felaket kulesini boşaltmış. Valkür'ü sen alınca ne olacak?
Ya. O büyücü vurmasına kuleye. Sakın bak. İnşallah ekrana çok şey abanmamışımdır. Kusura bakmayın. Temiz bir maçtı bu arada. Şöyle. İyi oyuncu diyelim. Böyle bir de kalp atalım ki sevgimizi belli edelim. 35 kart 700 altın ayrıyetten aldık. Bunun sandık videosunu ne zaman atarım bilmiyorum. O ne görevi? Güzel. 4 seviye oldu bu da. Artık hasar ustası ve 150 taş veriyor. Yine mükemmel. Valkür'ün daha var. Bunun daha var. Bunun da daha var. Neyse. Şunun da bir yazısı gitsin oradan. Güzel. Şuradan da bir felaket kulesi satın aldım. Lazım çünkü. 10 level ile oynanmıyor. Şimdi ikinci maça girelim. Ya umarım kaybetmeyiz. Çünkü yani 100 taş, 100 taş pahalı ya. Para yatırmıyorsan değerli bir miktar yani. O da mı logbait oynuyor yoksa? Biz de şöyle bir baskı yapalım. <laughs> Evet. Aynı deste. Peki ya ben böyle bir şey yaparsam? Bu başka bir logbait oynuyor. Evet, bu başka bir şey oynuyor. Bu öldürmez onu. Ay ananı sikeyim. Boşa attık o şeyi. O Valkyrie zaten onu keserdi. Ne oluyor lan? Hiç görmedim var ya onu havada. Hiç görmedim onu havada ya. Boş hasar aldık bak. Bizimkiler niye daha çabuk öldü? Ha, onun kulesi var. Oy. Bir vemse satarsa şey atarım zaten. Buradan fıçıyı atalım biz. Oy süper. Değil. Ne atsam ona? Şunu atayım. Niye attım ben onu ya? Tomruğu atsana işte. Ya da Tomruğu ben buna sakladım sanırım. Tomruğunu yine ona harcadı. Şöyle bir hamle yapsam.
Bir sike arasan bari ya. Ha? Adam böyle 1-1 1-1 1-1 vura vura alacak bizi zaten. Biz niye vuramıyoruz o 1-1 hasarı? Senin neyin eksik? Allah Allah. Şöyle gelin siz. Allah'ım ya Rabbim. Çıldıracağım ya. Boş hasar yiyoruz bak. Yemin ederim bak, sırf boş. Ama biz veremiyoruz. Adamın iskelet ordusu var. Ya. Prenses sen niye onu görüyorsun? Canım kartım. Rakibin kartı. Bizim rokete dönme vaktimiz gelmiş. Aynen öyle, yoksa biz böyle bir sik yapamayız. Yapamayız. Her şeyime cevabı var adamın ya. Ya yakalarız belki diye atıyorum şu an. Ya tutarsa. İskelet ordusunu ona attı. Tomruğun yoktur umarım. Vur. Bir kere daha vur. Alıyoruz, tamam. Bitti. <laughs> Hayır ya. Hayır ya. Bak geldiği gibi atmışım. Aynı anda atmışız. Bol şans. Niye gülüyorsun ki kanka?
Az önceki maçtan sonra konuşmak istemiyorum ya. <laughs> Neyse tamam, sadece oyun oğlum lan. Olabilir öyle. Ama koydu bak. Pis koydu. Çünkü ben ona 100 taş verdim. Yani hani para yatıran birisi olsam hani PES aldım bu sezon, onu boş ver. Ama yani elmas alabilecek bir durumum olmadığı için koyuyor. Yani öyle diyeyim. Bir saliseyle kaybettik ya. Çok kötü oldu. Nasıl tek yemezsin lan? Yalan atma. Ne güzel oynuyoruz ya biz. Oğlum. Kasırga. Hayret, kasırga atmadı. Çok üzüldüm, çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Link var mı? Ah ah ah, çok komik. Neyli link istersin? Çilekli. Ah ah. Günde şakacı günündeyim. Onu ıskaladık değil mi biz? Iskalamamışız. Çok kötü attık onu. Ağlarım bak. Bunu kaybedersek harbiden ağlarım. De kazandık, güzel. İyi oyundu.
Kalp atalım bir de. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Daha fazla oynayıp kanser olmak istemiyorum. 4'e geldik. 130 kart veriyor. Yani şu an neye eşdeğer? Hangi sandığa eşdeğer? 130 kart büyül sandık. Ama eğer 5. galibiyete gelirsem şahane olur. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.